Merhabalar. USB belleğiniz, hafıza kartınız ya da harici hard diskiniz açılmıyorsa ya da bunlardan birine virüs girdiyse bu sorunlara bu videoda birçok farklı yöntemle nasıl çözüm bulabileceğimizi anlatacağım. Daha ilk anlattığım yöntemde çözümü bulsanız dahi video sonuna kadar videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu videoda cihazınızın nasıl onarılacağını, virüsten nasıl temizleneceği gibi ayrıntıları da öğreneceksiniz. Anlattığım yöntemlerden hangisiyle çözüm bulduğunuzu, işe yarayıp yaramadığını video altındaki yorumlarda belirtirseniz sevinirim. O zaman hadi hemen ilk yöntemle başlayalım.
Birinci yöntemde aygıtımızı bilgisayara takıyoruz ve bilgisayarıma gelip sağ tuşa basıyorum. Daha sonra yönete tıklıyorum. Sol taraftan aygıt yöneticisine bir kere tıklıyorum. Evrensel seri veri yolu denetleyicilerine tıklıyorum. Eğer sizin sorunlu bir aygıtınız varsa bu simgelerden birinin yanında soru işareti ya da sarı bir uyarı olacaktır. Aygıtınızı buluyorsunuz. Örneğin bu olsun. Üzerine gelip sağ tuşa basıyorum. Daha sonra sürücüyü güncelleştir diyorum. Sürücüleri otomatik olarak tara diyorum. Eğer sizin aygıtınızın sürücüsü güncel değilse bu yöntemle sürücünüzü güncelleyebilir ve sorununuzu böylelikle çözmüş olabilirsiniz. Her çözümden sonra bilgisayarıma girip sorunun çözülüp çözülmediğini test etmenizi tavsiye ediyorum. Eğer bu çözüm işe yaramadıysa şimdi ikinci yönteme geçelim. Şimdi gelelim bir diğer yönteme. Sürücümüze harf atanmamış olabilir. Yani ne demek istiyorum? Hızlıca sol alttaki Windows tuşuna tıklıyoruz. Buradan disk yönetimine gideceğiz. Arama çubuğuna gösterdiğim satırı yazacağız. Daha sonra üzerine gelip tıklıyorum. Böylelikle disk yönetimini açtım. Ben USB belleğimi bir format diski olarak ayarladığım için bende bu DVD-ROM olarak görünüyor. Burada gördüğünüz gibi sizde bu sol alt tarafta çıkarılabilir disk olarak görünecektir. Buradan diskinizi buluyorsunuz. Hangi disk olduğunu kapasitesine bakarak anlayabilirsiniz. Üzerine sağ tuşa basıyorum. Sürücü harfi ve yolunu değiştir diyorum. Eğer burada bulamazsanız buradan sol alt kısma geliyorsunuz. Sizde çıkarılabilir disk olarak görünecektir. Sağ tuşa basıyorsunuz. Yine aynı şekilde sürücü harfi ve yolunu değiştir diyeceksiniz. Ben üst tarafa geliyorum. Diskimi bulup sağ tuşa basıyorum. Sürücü harfi ve yolunu değiştir diyorum. Ben de gördüğünüz gibi harf atanmış durumunda. Eğer sizde harf atanmamışsa alt taraftaki ekleye tıklıyorsunuz. Daha sonra şu sürücü harfini ataya tıklıyorsunuz. Daha sonra buradan istediğiniz harfi seçiyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Bende harf atanmış olduğu için bunu kapatıyorum. Ben buradan değiştir diyorum. Size anlattığım harf değiştirme işlemini yapacağım. Buradan istediğiniz harfi seçebilirsiniz. Seçtikten sonra tamama tıklıyorum. Bunu kapatıyorum. Eğer harf atama işlemi gerçekleşmemişse ve siz şimdi harf atamışsanız zaten ekran karşınıza otomatik olarak gelecektir. Eğer gelmemişse bilgisayarıma girip USB belleği görüp görmediğini, açılıp açılmadığını kontrol edebilirsiniz. Eğer bu yöntem işinize yaramamışsa şimdi diğer yöntemi deneyelim. Gelelim bir diğer yönteme. Bu yöntemde ilk yöntemde olduğu gibi aygıt yöneticisine gireceğiz. Arama çubuğuna geliyorum ve aygıt yöneticisi yazıyorum.
Gelen pencerede aygıt yöneticisine tıklıyorum. Açılan ekrandan tekrar evrensel seri veri yolu denetleyicilerine tıklıyorum. Burada bizim USB'mizi, harici hard diskimizi ya da SD kartımızı takmış olduğumuz USB portumuz devre dışı bırakılmış olabilir. Siyah aşağı doğru bir ok işareti görünecektir. Eğer sizde böyle bir simge varsa sağ tuşa basıyorsunuz. Ben de şu an etkin olmayan bir port olmadığı için görünmüyor ama sizde eğer böyle aşağı doğru siyah bir ok işareti varsa şu sol tarafta, onun üstüne gelip sağ tuşa basıyorsunuz ve cihazı etkinleştir diyorsunuz. Böyle bir sorun varsa zaten ekran otomatik olarak açılacaktır. Ve devamında yine hangi porttaysa sorun, ilk yöntemde olduğu gibi üzerine sağ tuşa basıyoruz ve cihazı, sürücüyü güncelleştir diyoruz. Daha birçok yöntemle çözüm arayacağız. Bu yöntem işinizi görmediyse bir sonraki yönteme geçelim. Bir diğer yöntemde yine aygıt yöneticisine giriyoruz. Yine buradan evrensel seri veri yolu denetleyicilerine giriyoruz. Şimdi burada çözüm bulmak istediğiniz USB belleğin haricindeki her şeyi bilgisayarınızdan çıkarın. Yani diğer tüm USB bellekler, her şeyi çıkarın. Sadece USB belleğiniz kalsın. Daha sonra USB belleğinizin üzerine gelin. Benim USB belleğim bu en altın bir üstündeki. Üzerine sağ tuşa basın. Daha sonra cihazı kaldır deyin. Cihazı kaldır dedikten sonra USB belleğinizi çıkarıp tekrar takın ve üst taraftaki eylem butonuna tıklayın. Donanım değişikliklerini taraya tıklayın ve daha sonra bilgisayarınızı yeniden başlatın. Bu yöntem de sizi sonuca ulaştırabilecektir. Eğer işe yaramadıysa hadi şimdi diğer yönteme geçelim. Bir diğer yöntemde ise yine aygıt yöneticisinin içerisindeyiz. Üst taraftaki görünüm menüsüne geliyoruz. Alt taraftan en altın bir üst satırında bulunan gizli aygıtları göstere tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir sürü gizli aygıtımız var. Bu sizde bir tane de olabilir, 10 tane, 15 tane de olabilir. Biraz önce yaptığımız işlemlerin aynısını yapacağız aslında. Bunların üzerine tek tek geliyoruz. Sağ tuşa basıyoruz. Cihazı kaldır diyoruz. Daha sonra zaten bütün USB aygıtlarımızı çıkartmıştık. Yine USB aygıtı çıkarıyoruz. Tekrar takıyoruz. Ondan sonra yukarı tarafa eyleme geliyoruz. Donanım değişikliklerini tara diyoruz. Daha sonra tekrar üzerine sağ tuşa basıp sürücüyü güncelleştir diyoruz. Bunların hepsini deneyerek eğer sorunlu, başarısız olmuş, algılanmayan bir USB aygıtımız varsa yine bu şekilde de sorunumuzu çözebiliriz. Bir iki adım önce gösterdiğim aşamaları burada deneyerek sorunu çözmeye çalışabiliriz. Eğer bu yöntem de işimize yaramadıysa şimdi diğer çözüme geçelim. Yeni çözümümüzde bilgisayarımızın denetim masasına giriyoruz. Sol alt taraftaki arama çubuğuna geliyorum. Buraya denetim yazıyorum. Direkt yukarıdaki denetim masası butonuna tıklıyorum. Açılan ekrandan donanım ve sese tıklıyorum. En üstteki aygıtlar ve yazıcılara tıklıyorum. Gelen ekranda üst tarafta bilgisayara daha önce USB'den bağlamış olduğumuz aygıtlar görünmektedir. Siz buradan kendi USB belleğinizi bulacaksınız. Benim USB belleğim Storage Media ismi verilen bu aygıt. Bunun üstüne geliyorum. Sağ tuşa basıyorum.
Daha sonra sorun gidere tıklıyorum. Bilgisayarımız sorunları algılayacak. Benim USB belleğimde herhangi bir sorun belirleyemedi. Sizin bilgisayarınızda bir sorun belirlemişse gelen seçeneklerden sorunu gidere tıklıyorsunuz ve daha sonra tamam, uygula ya da kapata tıklıyorsunuz. Ve daha sonra bilgisayarıma girip aygıtınızı kontrol ediyorsunuz. Bu çözümde işinize yaramadıysa biz de çözümler bitmeyeceği için yeni çözümümüzle devam ediyoruz. Evet, gelelim bir diğer çözüme. Bu çözümde ise bilgisayarımızı güncelleştireceğiz. Konuyla çok alakalı gibi durmasa da Windows'un yenilenen politikaları bilgisayarımızı muhakkak güncelleştirmemizi öğütlemektedir. Eski USB belleklere destek dahi vermeyebilmektedir. Onun için bilgisayarımızı güncelleştireceğiz. Sol alt taraftaki arama çubuğuna geliyorum ve buraya güncelle yazıyorum. Ben Windows 10 kullandığım için buradaki güncelleştirmeleri denetle diyeceğim. Siz Windows 7 de kullanıyor olabilirsiniz. Vista ya da daha eski bir sürüm de kullanıyor olabilirsiniz. Güncelleme, güncelleştir gibi bir şey yazarak sonuca ulaşabilirsiniz. Güncelleştirmeleri denetleye tıklıyorum. Dediğim gibi karşınızda açılmış olan panel daha farklı olabilir. Hangi işletim sistemini kullanıyor olursanız olun kesin sonuç almak için arama çubuğuna Windows Update yazarsanız, şu yukarıda yazan yazıyı Windows Update yazarsanız güncelleştirme ekranına ulaşacaksınız. Benim de bir güncelleştirmem gelmiş gördüğünüz gibi. Şimdi yükle diyerek güncelleştirmemi başlatacağım. Güncelleme işlemi bittikten sonra USB belleğimin çalışıp çalışmadığını tekrar deneyeceğim. Bu çözüm işinize yarayabilir. Bu çözüm işinize yaramadıysa eğer gelin şimdi diğer çözümlere bakalım. Geldik yeni çözümümüze. Bu çözümde komut sistemine geçeceğiz. Bunun için yine sol alt taraftaki arama çubuğuna geliyoruz ve buraya CMD yazıyoruz. CMD yazıyoruz yani. Komut sistemine gelip sağ tuşa basıyorum. Buradan yönetici olarak çalıştır diyorum. Şimdi açılan ekrana birkaç tane kod yazacağız. Kod yazacağız dediysem de sakin olun. O filmlerde gördüğünüz gibi böyle takır tukur kod yazmayacağız tabii ki. İlk satır kodumuzla başlıyoruz. İlk satırda diskpart yazıyorum. Daha sonra enter'a basıyoruz. Gelen satıra ekranda gördüğümüz komutları yazıyoruz. List boşluk vol yazıp enter'a basıyorum. Şimdi karşımızda bilgisayarımızdaki tüm bellekleri görüyoruz. Buradan bizim ihtiyacımız olan bizim USB belleğimizin, hard diskimizin ya da hafıza kartımızın hangi harfe sahip olduğunu öğrenmek. Örneğin benim USB belleğim 28 GB. Bunu bildiğim için bunun hangi harfe sahip olduğunu da bu şekilde öğrenebiliyorum. Gördüğümüz gibi benim USB belleğimin harfi D'ymiş. Burada bunu öğrenmeye çalışıyorduk. Daha sonra exit yazıyorum ve enter'a basıyorum. Gelen ekrana ve bu satırda gösterdiğim komutları yazıyorsunuz. Burada aslında check disk dedim. Yani diskimizi bir check edecek, elden geçirecek. CHKDSK yazdıktan sonra boşluğa basıyorum. Şimdi bizim USB belleğimizin harfi neydi? D'ydi. Buraya geliyorum. D yazıyorum ve daha sonra iki nokta üst üste koyuyorum. Daha sonra yine boşluk bırakıyorum. Ters slash koyacağım. Ters slash koymak için de shift tuşuyla beraber 7'ye basıyorum ve daha sonra F tuşuna basıp enter'a basıyorum. Bir sorun varsa bunu elden geçiriyor ve düzeltiyor. Bu yöntemimiz de bu şekildeydi. Eğer sorununuz hala çözülmediyse gelin şimdi bir sonraki aşamaya geçelim.
Evet, hız kesmeden devam edelim. Şimdiye kadar bir çözüm bulamadıysak eğer yeni yöntemimizle çözüm bulmaya çalışalım. Sol alttaki arama çubuğuna geliyorum. Buraya tıklayıp CMD yazıyorum biraz önce olduğu gibi. Üzerine gelip sağ tuşa basıyorum ve yönetici olarak çalıştır diyorum. Başlamadan şimdi yapacağım uyarı çok önemli. Şimdi yazacağımız komutlarla aygıtımızdaki tüm verileri sileceğiz. Bunun güzel kısmı ne? İçerisindeki tüm zararlı yazılımlar, tüm virüsler, her şey silinecek. Ama içindeki fotoğraflarınız, videolarınız, bunların hepsi de silinecek. Siz diyorsanız ki ben zaten USB belleğime ulaşamıyorum. Bu yöntem sayesinde içindekiler silinse de önemli değil. Yeter ki USB belleğime ulaşayım diyorsanız şimdi yapacaklarımı, şimdi yazacaklarımı dikkatlice izleyin ve USB belleğinize umarım ulaşacaksınız. Hız kesmeden o zaman devam edelim. Buraya disk part yazıyorum. Araya hiç boşluk koymuyorum. Sona da boşluk koymuyorum. Enter'a basıyorum. Daha sonra buraya list yazıp boşluk bırakıyorum. Disk yazıp Enter'a basıyorum. Şimdi yine burada karşımıza bizim 3 tane disk geldi. Siz kendi flash belleğinizin ya da aygıtınızın ne kadar hafızası olduğunu zaten biliyorsunuz. Benim 28 GB'lık bir USB belleğim var. Bunun numarası neymiş? Gördüğünüz gibi disk 2'ymiş. Buradaki 2 numarayı unutmuyorum. Bu sizde 1, 2, 3, 5 ya da 10 da olabilir. Bendeki 2 olduğu için buradaki 2'yi unutmuyoruz. Ve alt satıra geliyorum. Sel boşluk disk yazıyorum. Sel boşluk disk boşluk 2 yazıp Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi selected disk dedi. Yani 2 numaralı diski artık seçmiş olduk. Bundan sonra yapacağımız işlemler 2 numaralı disk üzerinden yapılacak. Yani flash belleğim üzerinden yapılacak. Fakat şimdiden sonra yapacağım her şey flash belleğimin içerisindeki tüm verileri sileceği için ben bunların silinmesini istemiyorum. Size bir metin dosyası üzerinden anlatacağım. Şimdi metin dosyasını açıyorum. Şimdiye kadar ilk 3 basamağı yazmıştık. Dediğim gibi ben kendi flash belleğimdekiler silinsin istemediğim için geri kalanı size bu metin dosyası üzerinden anlatacağım. Daha sonra clean yazıp enter'a basıyorsunuz. Bir alt satırda da create boşluk partition boşluk primary yazıyoruz. Enter'a basıyoruz. Siz benim ekranımda gördüklerinizin aynısını yazıp enter'a basabilirsiniz. Bir alt basamakta da format boşluk quick boşluk fs eşittir ntfs yazıp enter'a basıyoruz. Burada yaptığımız işlem formattan da anlayacağınız gibi USB belleğimizin içerisindeki her şeyi sileceğiz. NTFS'de yazdıktan sonra enter'a basıyoruz. Daha sonra active yazıyoruz. Enter'a basıyoruz ve son basamakta da assign yazıp enter'a basıyoruz. Ben İngilizce okunuşlarını söylüyorum. Siz direkt olarak gördüklerinizi yazıp enter'a basacaksınız. Bu bütün basamakları bitirdikten sonra işlemimiz bitmiş demektir. Hatta bu ekrandan çıkmak için de en son exit deyip enter'a basabilirsiniz. Ve daha sonra bilgisayarıma gelip USB belleğinizi kontrol edebilirsiniz. Bu yöntem çok önemli. Büyük ihtimalle sorununuzu bu yöntemle çözeceksinizdir. Eğer hala sorun çözülmediyse gelin şimdi bir sonraki aşamaya geçelim. Hız kesmeden devam edelim. Bu yöntemimizde de bilgisayarımızda yerel grup ilkesi düzenleyicisine gireceğiz. Bunun için hızlıca arama çubuğuna geliyorum ve benim gösterdiklerimin aynısını yazmanızı rica ediyorum.
Gpedit.msc yazıyoruz. Fakat gördüğünüz gibi benim bilgisayarımda gpedit.msc bulunamadı. Sizin bilgisayarınızda bulunmuş olabilir. Yerel grup ilkesi düzenleyicisine girebilmek için Windows'un profesyonel yani Pro versiyonlarından birini kullanmak gerekiyor. Ben Windows Home sürümünü kullanıyorum. Windows'un hangi sürümünü kullandığınızı öğrenmek için bilgisayarımın üstüne geliyorsunuz. Sağ tuşa basıyorsunuz. Buradan özellikler diyorsunuz. Kullandığınız işletim sistemine göre bu gelen ekran değişebilecektir. Benim kullandığım Windows 10'da göründüğü üzere ben Windows 10 Home Single Language kullanıyorum. Windows'un bir Pro sürümünü kullanmadığım için yerel grup ilkesi düzenleyicisine giremiyorum. Eğer siz Pro sürüm kullanıyorsanız direkt olarak gpedit.msc yazdığınızda buraya ulaşabileceksiniz. Şimdi gelin Windows Pro sürüm kullanmayanlar için, yani benim durumumda olan arkadaşlar için bu yerel grup ilkesi düzenleyicisine nasıl ulaşabileceğimizi hızlıca görelim. Videonun altında size bir link bırakacağım. Yerel grup ilkesi düzenleyici gpedit.msc'yi nasıl indiririm isminde bir link bırakacağım. O linke girip gerekli dosyayı bilgisayarınıza indirin. Dosyada hiçbir şekilde virüs olmadığından emin olabilirsiniz. Verdiğim adresten indirdikten sonra böyle bir dosyayla karşılaşacaksınız. Bunun üzerine geliyoruz. Sağ tuşa basıyoruz. Yönetici olarak çalıştır diyoruz. Bu açılan ekranı bir süre beklememiz gerekiyor. Burada çeşitli işlemler yürütülecek ve bilgisayarımıza yerel grup ilkesi düzenleyicisi yüklenmiş olacak. Yükleme işlemi başlatıldı. Tüm yükleme işlemleri bittikten sonra karşınızda en son The Operation Completed Successfully yazısını görmeniz gerekiyor. Yani bu operasyon başarıyla tamamlandı diyor. En son Press Any key to Continue yazısını görene kadar beklemenizi istiyorum. Bu yazıyı gördükten sonra herhangi bir tuşa basın ve bu ekranı kapatın. Herhangi bir tuşa bastık ve ekranımızı kapattık. Şimdi tekrar arama çubuğuna geliyorum ve gpedit.msc yazıyorum. Gördüğünüz gibi artık yerel grup ilkesi düzenleyicisine girebileceğim. Bunun üzerine gelip sağ tuşa basıyorum ve yönetici olarak çalıştır diyorum. Şimdi burada bir iki işlem yapmamız gerekecek. Öncelikle buradaki yönetim şablonlarının yanındaki ok işaretine tıklıyorum. Açılan ekrandan sisteme tıklıyorum. Şurayı biraz genişletiyorum. Daha sonra çıkarılabilir depolama birimine tıklıyorum. Daha sonra bu ekranı büyütüyorum. Şimdi burada gördüğünüz durum sütununda bende hepsinde yapılandırılmadı yazıyor. Sizde de hepsinde yapılandırılmadı yazıyor olması gerekiyor. Eğer yapılandırılmadı yazısının dışında herhangi bir şey yazan bir satır varsa onun üstüne gelip iki kere tıklıyorsunuz. Açılan ekranda yapılandırılmadığı seçip uygula ve ardından tamam diyorsunuz. Dediğim gibi bu durum sütununda yapılandırılmadı yazan herhangi bir satır varsa üzerine gelip çift tıklıyoruz. Daha sonra buradan yapılandırılmadı diyoruz. Uygula ve tamam diyoruz. Daha sonra bunu kapatıyorum. Ana ekrana dönmek için bunu tekrar kapatıyorum. Arama çubuğuna gelip tekrar gpedit.msc yazıyorum.
Tekrar giriyoruz. Buradan bu sefer alt taraftaki yönetim şablonlarına giriyoruz. Daha sonra sisteme giriyoruz. Alanı sürükleyip sağa doğru biraz büyütüyorum. Buradan tekrar çıkarılabilir depolama birimi erişimine tıklıyorum. Bu alanı tekrar büyütüyorum. Bu durum çubuğunda tekrar yapılandırılmadı yazan herhangi bir satır varsa üzerine gelip çift tıklıyorum. Sol taraftan yapılandırılmadı diyorum. Alt taraftan uygula ve tamam diyorum. Bu işlemleri yaptıktan sonra tekrar bilgisayarıma girip USB belleğinizi, taşınabilir hard diskinizi ya da hafıza kartınızı kontrol edebilirsiniz. Açılıp açılmadığına bakabilirsiniz. Bu yöntemle de sorunumuz çözülmediyse şimdi diğer yönteme geçelim. Yeni bir çözümle devam edelim. Bu çözüm SD kart sahipleri için olacak. Bir hafıza kartınız varsa ve bilgisayarınız bunu görmüyorsa çok basit bir yöntem ama hafıza kartınızın diğer bir ismiyle SD kartınızın kilidi kapalı olabilir. Yani ne demek istiyorum? Ekranda bir SD kart örneği var. SD kartların ya da diğer ismiyle hafıza kartlarının bir açma kapama tuşu ya da butonu olur. Buradan bu SD kartınızı, hafıza kartınızı açıp kapatabilirsiniz. Bunun açık olduğundan emin olun. Eğer kapalıysa üzerine bir şey yazamazsınız ve bilgisayarınız bu SD kartı, hafıza kartı görmeyebilir. Bu hafıza kartı sahipleri için çok önemli. Bunu açık konuma getiriyoruz. Dediğimi yaptıktan sonra tekrar deneyin. Eğer işe yaramadıysa yeni bir çözümle devam edelim. Hız kesmeden yeni bir çözümle devam edelim. Bu çözümde bilgisayarımızda sistem geri yükleme yapacağız. Ama çok önemli bir uyarı yapayım. Bilgisayarda sistem geri yüklemenin mantığı şudur. Örneğin bugünden 2 hafta öncesine sistem geri yükleme yaptığımızda son 2 haftada bilgisayarımızda yaptığımız tüm değişiklikler silinecektir. Yani sistem geri yükleme yaptığımız noktaya kadar olan bütün verilerinizi kaybedeceksiniz. Fakat bu yöntem sayesinde USB belleğimizi, taşınabilir hard diskimizi, hafıza kartımızı kurtarabiliriz. Şimdi sistem geri yüklemenin nasıl yapılacağını göstereceğim hızlıca. Arama çubuğuna geliyorum ve buraya gösterdiğim yazıyı yazacaksınız. RST RUI yazdıktan sonra üzerine gelip sağ tuşa basıyorum. Yönetici olarak çalıştır diyorum. Daha sonra bize önerilen bir geri yükleme noktası belirledi. Siz isterseniz bir geri yükleme noktanız varsa farklı bir geri yükleme alanı da seçebilirsiniz. Ben önerilen geri yükleme noktasını seçiyorum ve sonraki diyorum. Şimdi burada belirtmem gereken önemli bir nokta daha var. Burada sona tıkladıktan sonra bilgisayarımızı belirlenen geri yükleme noktasına götürecek. Fakat geri yükleme işlemi yapılırken bilgisayarınızı asla kapatmayın, fişten çıkarmayın. Son dedikten sonra geri yükleme işleminiz başlayacak. Bilgisayar tekrar çalıştıktan sonra USB belleğinizi, hafıza kartınızı ya da taşınabilir hard diskinizi bilgisayarınıza tekrar takıp deneyebilirsiniz. Şimdiye kadar birçok çözüm denedik. Umarım bu çözüm işinize yarar. İşinize yaramadıysa diğer yöntemle devam edelim. Sizi virüslü flash bellekten kurtaracak çok önemli bir yöntemden bahsedeceğim. Eğer flash belleğiniz açılıyorsa Ve içinde virüs varsa bu virüslerden kurtulmamız gerekir. Bizim genelde flash bellek virüsü olarak tabir ettiğimiz dosyaların görünmemesi, flash belleğin içerisinde burada göründüğü gibi gizli klasörlerin olması flash belleğimizde virüs olduğunu göstermektedir. Bundan nasıl kurtulacağımıza hızlıca bakalım. Öncelikle arama çubuğuna geliyorum ve buraya cmd yazıyorum. CMD'nin üzerine sağ tuşa basıp yönetici olarak çalıştır diyorum. Açılan ekrana benim yazdığım komutların aynısını yazıyorsunuz. Öncelikle check disk diyorum. Bilgisayarımda hangi harfle adlandırıldığını öğrenmem lazım. Onun için bilgisayarıma giriyorum. Gördüğünüz gibi benim flash belleğim D ismiyle adlandırılmış. Bunu kapatıyorum. Check disk yazdıktan sonra bir boşluk bırakıyorum. Büyük harfle D yazıyorum. İki nokta üst üste koyuyorum. Daha sonra boşluk tuşuna basıyorum. Ters slash yapıyorum. Shift ile beraber 7'ye basıyorum. Daha sonra F tuşuna basıp küçük F yapıyorum. F tuşuna basıp Enter'a basıyorum. Daha sonra şimdi yazacağım komutları yazıyoruz. Attrip yazdım. Boşluk bırakıp tire koyuyorum. H yazıyorum. Boşluk, tire koyuyorum. S yazıyorum. Boşluk, ters slash yapıyorum. S yazıyorum. Boşluk, ters slash D yazıyorum. Boşluk, yıldız, nokta, yıldıza basıyorum ve Enter'a basıyorum ardından. Flash belleğimiz test edilecek, onarılacak. Onarma işlemi bittikten sonra flash belleğimizin içerisindeki dosyalara ulaşabileceğiz. Ve gördüğünüz gibi onarma işlemi bitti. Şimdi tekrar bilgisayarımın içine giriyorum. Buradan D'ye giriyorum. İçerisinde dosyaları artık görebiliyorum. Buradaki gizli klasörü hiçbir şekilde bilgisayarınıza atmıyorsunuz. Artık dosyalarınıza ulaşabilirsiniz. Çözümlerimiz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Bu video için çok uzun zaman uğraştım. Eğer işinize yaramışsa bunu videonun yorumlarında belirtirseniz sevinirim. Ve kanalımıza abone olarak lütfen bize kalitenizi katın. Görüşmek dileğiyle.